Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomda telefonumda ne var videosu çekiyorum. İsterseniz başlayalım. Yoksa telefonumun şarjı biter. Yani çünkü bir şeyler araştırmam lazım. iPhone arkadaşlar 4. Önce girdiğinizde şöyle bir şey yer alıyor. Almanya'dan getirdi amcam. Şifre girdikten sonra arkadaşlar böyle bir var. Mesajlar var bende. Şöyle takvim, fotoğraflar, kamera, hava durumu, saat, harita, videolar, notlar, Face, YouTube, ayarlar, Google ve Safari var. Altta Instagram, telefon, WhatsApp, Snapchat. Şöyle bir şeyim var. Oraya girdiğinizde Sunvisor oyunlar, Sunvisor Hayday çıkayım. Sesli notlar, hesap makinesi, gazetelik, müzik, Unster Store, müzik yüklemek için kişiler, App Store, Messenger ve mail. Mail yani. Passbook, onları bilmiyorum. Pusula, Vacetime, Game Center, borsa, diğerlerini okumuyorum. Almanya'ya ait özel şeyler bunlar. Bunları da biliyorum. Spiderman telefonun özel şeyleri. Almanya özel. Evet arkadaşlar, kapatmadan önce size bir şey daha göstermem lazım. Onu hiçbir telefon videosunda göstermiyorlar. Üstü böyle arkadaşlar. Üstünde altı geldiğinizde uçuş modu, rahatsız etme, Wi-Fi, Bluetooth filan var. Altı geldiğinde kendi ışığı var telefonun. Hesap makinesi, pusula ve fotoğraf acil durumlar için orada altta veriliyor. Evet arkadaşlar, benim videomu umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.